Paralelkenarda açı 3. Arkadaşlar A ve B açıları biliyorsunuz ardışık açılardır ve ölçüleri toplamı 180 derecedir. Bu ardışık açıların açıortayını aldığımız takdirde bunlara A, A, B, B diyelim. 2A, 2B, hatta yazalım bunları. 2A ve 2B eşittir 180 olduğunda buradan bir A'nın ve bir B'nin ne olduğunu söyleriz. 90 derece olduğunu söyleyebiliriz. A ile B 90 ise buradaki açıya 90 deriz. Aynı olayı buradaki iki açıda da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Önemli olan ardışık iki açının açıortayını aldığında bu kesişimin bir 90 derece ile gerçekleştiğini görmeniz gerekiyor. Öğreten soru 100'e bakalım hemen arkadaşlar. Yine paralel kenarda ardışık iki açının açıortayı alınmış. Bu ardışık açıortayların kesişimin 90 derece olduğunu biliyoruz. Bu yüzden 2x eksi 10 eşittir 90 ise 2x eşittir 100 olur ve x açısı buradan 50 derece gelecektir.